Sokak çocukları, yaşları dolmuş ve esirgeme kurumunun kapı dışarı ettiği çocuklar. Statükoya uymuş karbon atomlarının her biri elmas iken ışığı yansıtamadığı için kömüre döndürdüğü çocuklar. Binbir hayırsever şatafatı olmayan yerde hayır yapmadığı için kalpleri, zihinleri çürüyen yetişkinler. Ve uranyum gibi seyreltilmiş ve dahası zehir saçan humanist nutuklar. Senin kahpe büyüklerin ellisinden sonra taze sekreter beslesin diye kursandaki ekmeği havanın vergisine kaptıran, seksenlerde umutla çekiç salladığı fabrikalar peşkeş çekildiğinden kağıt toplayan aile reisleri. Yüzleri kapkara, elleri kapkara, yarınları kapkara. Velakin imanları süt beyaz, vicdanları güneş gibi parlamakta. Derbeder bir nesil ki suçlusu belki ana baba, belki ana medya. Nitekim bana suçlu lazım değil, zira işim yargı değil. Ama kesilecek faturalar da beklemez böyle giderse mahşere, sırata. İki bina dikeceğim sözüm var Yaradan'a. Biri adalet, biri barış. İki bina ki mimarı kitabı muhkem. Bir peyzaj öyle ki bir ucu Tayland, bir ucu Moritanya. Sokağını süpürmeyen ressamdan yahut işçisiyle yaşlanmayandan muhtar olmaz. Sürmanşetlere taşınsa yine de halt olmaz halı sahada top kovalayan mağaralı uzundan. Devleti eline versen şımartılmış bir kedi gibi önüne konulanı devirir. İş yaptım sanar. Devirir, coşar. Endamıyla yürür birkaç saat. Ta ki acıkana dek. Sonrasında bir kedi yalanıyor iki damla süt için. Kah Avrupa'da parlamentoda, kah Rusya'da kucakta. Eli boş döner sefil kedi. Bir delik bulup tekrar sokulur Amerikan villasında Siyonist kulübesine. Bir kediye tapar onca hoca. Bir memleket dolusu budala. Yüz bin kanalda milyon bedevi anlatır durur akşamdan sabaha fareye muhalif. Fareye dokunmadan fareye düşman. Bilmediğine inanan, inandığını bilmeyen asırlık moloz şu bizim cemiyetler. Ağızda sakız bir din ki kıldan ibaret. Yurtta istikrar, devlette beka. Geldi gidiyor nargileci, yok kafada fikir. İman yok ki duman altı bellek, ne arar zikir. Anlamak yok Necip, anlar gibi olmak bile yok. Kustun gittin. La galibe idare et şarlatan.